Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada alkışlamak. Rüyada alkışlamak, rüyayı gören kişinin yakın zamanda ortaya çıkardığı projeleri ya da uzun zamandır devam eden işlerinin sonunda kazanç getireceğine, yaptığı işten ve sonuçlarından dolayı gururlanacağına ve de uzun bir süre aynı işi yapmaktan keyif alacağına delalet eder. Aynı zamanda bazı ilimlere göre rüyada alkışlandığını görmek, rüyayı gören kişinin dış görünümüne önem veren biri olduğuna ve etrafı tarafından takdir edildiğine tabir edilir. Rüyada birisini alkışladığını görmek. Rüyada birisini alkışladığını görmek, rüyayı gören kişinin bir arkadaşına ya da akrabasına bir iş için söz verdiğine ve bu sözünü de yakın zaman içinde gerçekleştirmesi, sözünü tutması gerektiğine yorumlanıyor. Rüya sahibinin sözünü tutmadığı takdirde sonucunda üzüntü yaşayabileceğine tabir olunur.